Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam görünmez akşamın ufkundayım.
Peki ne yapıyoruz? Heyecanlıyız, stresliyiz. Diyoruz ki ya biz bu sınavları hallederiz gençler. Birlikte ortaklaşa çalışıyoruz. Hep birlikte üstesinden geliyoruz. O yüzden de hemen hızlıca sorulara başlıyoruz. Evet gençler, normalde sınavda test çıkmayacağını biliyoruz ama biz bilgileri alıp nasıl yorumlarız, buradan ne çıkarımlar yapabiliriz diye bu soruyu kullanacağız. O yüzden sanki seçeneklerimiz yokmuş gibi düşüneceğiz. Haydi birlikte başlayalım. Dünyadaki yaşamın temel kaynağı güneştir. Dünyaya hayat veren güneş ışınları aynı zamanda insan vücudu üzerinde de önemli rol oynar. İnsan vücudu için gerekli olan D vitamininin %90-95'i güneş ışınlarının etkisiyle deride sentezlenir, yani üretilir. Ancak hayatın devamı için gerekli olan güneş ışınlarının zararlı etkileri de vardır. Güneşten gelen UV yani ultraviyole mor ötesi ve IR yani infrared kızıl ötesi ışınları insan cildine ve gözlerine zarar verebilir. Güneş yanıkları, vücudun sıvı mineral dengesindeki bozukluklar, görme bozuklukları, cilt kanseri gibi güneşin zararlı etkileri de olabiliyormuş. Buradaki bilgilere bakarak hangisini söyleyemeyiz diye bize sormuş. Ne diyebiliriz? Buradaki bilgiler ışığında sağlığımızla ilgili ne gibi çıkarımlar yapabiliriz gibi bir soru görebiliriz sınavda. A. Güneş ışınlarının zararlı etkileri olduğu gibi yararlı etkileri de vardır. B. Yetersiz güneşlenen insanlardan vücut için gerekli olan vitaminlerin eksikliği görülebilir. Ne yaptık? Bunu yukarıdan gördük. C'ye baktım. Güneş ışınlarının zararlı etkileri sadece güneş ışığını doğrudan alan vücut kısımlarında ortaya çıkar. Sadece doğrudan alan kısımlarda mı? Değil tabii ki. Güneş ışığının zararlı etkilerinden korunmak için güneş ışığının çok yoğun olduğu saatlerde dışarı çıkmamalıyız. Çıkmamalıyız tabii ki, kendimizi korumalıyız. O zaman ne diyorum? Ben güneş ışınlarının sadece güneş ışığını doğrudan alan kısımlarda ortaya çıktığını eliyorum. Yani şuradan yaptığım çıkarımlar A, B ve D olabilir. Buna benzer cümleler kurabilirim diyorum. Burada test çözdüğüm için C'yi gidip işaretliyorum ve devam ediyorum. Şimdi sevgili doğal uydumuz Ay'ı tanıyoruz. Ay ile ilgili bize böyle açık uçlu sorular gelebilir sınavımızda, hemen odaklanalım. Ayda yaşam var mıdır? Yoktur. Peki neden yoktur dersek ne diyeceğiz? Çünkü Ayda atmosfer dünyadaki gibi değildir. Oksijen yoktur, su yoktur, besin kaynakları bulma şansımız yoktur. Bakınız bunlardan birini yazmak bizim için yeterli olabilir. Peki ayda insan yaşamı için elverişli bir yer olmasını istiyorsak bu koşullar için kısa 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 açıklamalar yapsak neler yazabiliriz? Hangi koşulları aya götürürsek orada yaşam kurabiliriz gibi bir soru gelirse ne diyeceğiz? Mesela oksijen olsaydı, su olsaydı, Sonra atmosferi daha kalın olsaydı ve Ay'a ulaşan meteorlar onun yüzeyinde çok derin kraterler, çukurlar oluşturacak kadar güçlü etkiler oluşturmasaydı, ayrıca yer çekimi kuvveti dünyadaki gibi olsaydı, biraz daha güçlü olsaydı belki orada yaşamada elverişli bir ortam kurabilirdik. Peki yıllar önce Ay'a çıkan astronotlar ayak izlerini bıraktılar ve günümüze kadar silinmedi. Neden böyle bir şey oldu diye bir soru görürsek, çünkü Ay'da bizdeki gibi bir atmosfer tabakası yoktu. Hava olayları yani yağışlar ve rüzgar görülmüyordu. O yüzden de bırakılan izler aynen kalıcı oluyordu. Bunu da böyle kısaca anlatabiliriz kendi kelimelerimizle. Bakın ne kadar kolaymış. Açık uçlu sorulardan korkmuyoruz ve devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? 5N 1K etkinliği yapıyoruz. Yani ne, neden, nasıl olmuş, ne zaman olmuş falan gibi sorularla hemen ne yapıyoruz? Cümlelerimizi açık uçlu olarak cevaplıyoruz. Güneşe doğrulttuğumuz bir dürbünün arkasına kağıt koyduk. Doğru açıyla güneşin görüntüsünü oluşturduk. Bazı kısımlarda güneş üzerinde koyu renkli lekeler gördük. Neden oldu bunlar dersek, güneşte neydi? Bazı bölgeler nispeten daha soğuk bölgelerdi. Biz bunlara güneş lekesi ismini veriyorduk. O yüzden biraz daha siyahımsı gözüken bölgeler bize güneşin yüzeyinde normal yüzey sıcaklığından biraz daha soğuk olan bölgeleri veriyordu. Peki ne? Çok yakın olan, dünyaya en yakın olan yıldız olduğunu söyleyebiliriz. Bir astronomik birim olduğunu ya da 150 milyon kilometre olduğunu da ekleyebiliriz. Bunlardan birini bile yazmamız bence puan almamız için yeterli olacaktır. Nasıl dediğimizde güneşin katmanlarının sıcaklığı dıştan içe doğru nasıl değişir? Dış katmanlar birazcık daha nispeten serin olan katmanlar, içeri doğru gittikçe sıcaklık çok daha fazla artar diyeceğiz. Nerede dediğimizde güneş evrendeki sayısız yıldızın arasında büyüklük karşılaştırmasında nerededir? Güneş ortalama büyüklükte ve ortalama sıcaklıkta bir yıldızdır. Bunu da unutmuyoruz. Ne zaman? Güneşin kendi ekseni etrafındaki dönüşü, yaklaşık 25 günde tamamlanıyordu. Bunu da aldık. Peki kim dedik? Güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığının sonucuna ulaşan ilk bilim adamı Galileo Galilei, kısaca Galile diye isimlendirebiliyoruz. Bunu da keşfetti ve bize bu bilgileri kazandırdı diye teşekkür edip sonraki soruya geçiyoruz. Aşağıdaki şekilde ayın ana ve ara evrelerinin oluşum sırasına bağlı olarak numaralarını görmüşüz. Bize demiş ki dünyadan görünümlerini lütfen boş daireler içine yerleştiriniz. Şu şeklin üzeri de boyanabilir, sınavda bizden bu da istenebilir. Ayrıca bir çizim yapmamız da istenebilir. Temel olarak ben bir numaraya baktığımda ne görüyorum? Güneş ışınları geldi ve dünyadan ay tam olarak görülemedi. Ne yapıyorum? Hemen diyorum ki ay aldım, hemen şöyle tamamen karanlık gözlemledim. İçinin siyah olduğunu düşünüyorum. Ne dedim ben bu evrenin ismine? Yeni ay evresi dedim. Bu bir ana evre. Sonra 3 numaraya geldim. Diyorum ki ışık ne yaptı? Güneş tarafından geldi. Ben dünyadan aya doğru bakıyorum. Yani sanki tepe taklak bakmış gibi oluyorum. O yüzden 3 numarada aya baktığımda ilk 4'ün aşamasından bahsettiğimde ben Ayın sanki sağ tarafını aydınlıkmış gibi görüyorum. Hemen aldım ilk dördün diye de buraya not ettim. Sonra dedim ki 5 numaraya gelelim. 5 numarada ne oldu? Dünyadan baktığımda tamamen aydınlık gözlemleyeceğim. Yani içini tamamen aydınlık olarak boyadım ve dedim ki sevgili dolunay evremiz burada. Sonra 7 numaraya geldiğimizde artık ne oldu? Şekil döndü. Şu taraf aydınlık, yani dünyadan baktığımızda sol tarafını aydınlıkmış gibi gördük ve şekli böyle aldık ve dedik ki bu evrenin de ismi son dördün olmalıdır. Sonra <clears throat> ne yapıyoruz? Ara evrelere geliyoruz. Ara evrelerde ne göreceğiz? 2 numaraya geldiğimizde hemen ne yaptık? Dedik ki 1 ile 3'ün arasında olmalı. Yani tam karanlık değil, hafiften sağ taraf aydınlanmaya başladı. Yani biz ne yaptık? Hilalle başladık. Sonra ne yapıyorum? Geliyorum 4 numaraya. 4 numaraya geldiğimde bu sefer 3 ile 5'in arasında olması lazım. Yani artık ilk 4'ün geçti. Yarısı aydınlıktı. Yarısından biraz daha fazla aydınlık göreceğim. Birazcık daha tombik olacak. Biz de buna ne diyeceğiz? Tabii ki şişkin ay ismini vereceğiz. Sonra geldik 6 numaraya. Şimdi 6 numaranın özelliği ne olacak? 5 ile 7 arasında, yani tam aydınlık değil de yine bir kısmı birazcık karanlık olmaya başlamış. O zaman ne oldu? Şöyle aldık. Bu sefer sol tarafa doğru aydınlığımız var ve yine şişkin ay olduğundan bahsediyoruz. Geldik 8 numaraya. Bu sefer ne olacak? Artık 7 numaradan 1 numaraya geçiş yapacağız. Yani artık tamamı aydınlık olmayacak da solda küçük bir alanı aydınlık olacak. Yani yeniden ters bir hilal şekli elde etmiş olacağız. Ana ve ara evreleri de böylece görmüş olacağız. Puanı kapıp devam edeceğiz. Tadam, ne yaptık? Dedik ki bir tablomuz var. Bir işaretleme yapacağız. Hadi bakalım zamanlamalarla ilgili yorum yapalım. Dünya kendi ekseni etrafında ne kadar zamanda döner gençler? Tabii ki bir günde döner. Dünya güneş etrafında ne kadar zamanda dolanır dersem bu bizim için bir yılı, yani 365 günü ifade edecektir. Ayın kendi ekseni etrafında dönmesi adı üstünde bir ay olmalıdır. Ayın dünya etrafındaki dolanması da yaklaşık bir aydı ve bu sayede ne yapıyorduk biz? Ayın hep aynı tarafını görüyorduk. Ekstra bilgi. Ayın dünya ile birlikte güneş etrafında dolanması, ay dünya ile birlikte dolandığı için biz yine bir yıllık süreden bahsedeceğiz ve bu kadar da kolaymış deyip sonraki soruya geçeceğiz. Deniz, Murat ve Eylül canları sıkılmış, ne yapmışlar? Kendilerine kostüm yapmışlar.
Yaparız hocam biz.
Demişler ki yaparsınız, bence yakışır, çok güzel. Hemen sana Deniz ve Eylül isimli iki arkadaş bulalım. Şurada böyle bir döndürelim sizi.
Dönelim hocam.
Hadi bakalım. Deniz güneşi, Murat ayı, Eylül'de dünyayı temsil etmiş ve sorularımızı cevaplamamız istenmiş. Bakınız tam da açık uçlu soru örneğini görüyoruz. Öğrenciler hangi hareketleri yapmalıdır? Başlıyorum. Deniz yani güneş ne yapacak? Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapacak.
Murat ne yapacak? Hem kendi ekseni etrafında, hem Eylül'ün etrafında, hem de Eylül'le birlikte denizin etrafında dolanma hareketi yapacak. Eylül ne yapacak? Hem kendi etrafında dönecek hem de denizin yani güneşin etrafında dolanma hareketini yapacak. Deniz, Murat ve Eylül'ün hareketleri hangi yönde olmalıdır derse ne diyorduk gençler? Saatin tersi yönde bir hareket gerçekleşmelidir. Hepsi için geçerli, unutmuyoruz. Eylül'ün kendi etrafında dönmesi sonucunda ne oluşur? Eylül dünya kendi etrafında döndüğünde ne olur? Tabii ki gece ve gündüz oluşur, yani günler oluşur. Murat'ın Eylül etrafında dolanması sonucunda ne olur? Ay dünya etrafında dolandığında ne oluyordu? Ayın evrelerini görmüş oluyorduk. Eylül'ün deniz etrafında dolanması ne kadar sürer? Sonucunda ne olur? Eylül deniz etrafında yani dünya güneş etrafında dolanacak. 365 gün yani bir yıl sürecek ve mevsimlerin oluşması sağlanacak. Murat'ın kendi etrafındaki dönüş süresiyle Eylül etrafındaki dolanma süresi yani ayın kendi etrafındaki dönüşüyle dünya etrafındaki dolanması ne olacak? Hemen hemen aynı sürede yaklaşık bir ayda tamamlanacak ve bu sayede biz ayın hep aynı yüzünü görmüş olacağız. Ne kadar kolaymış değil mi? Haydi devam edelim. Fen dersinde öğretmenimiz öğrencilerden gazete, dergi gibi kaynaklarda gördükleri canlı resimlerini kesmelerini ve toplamalarını istemiş. Bu resimleri incelemiş, benzerlikle farklılıklarına göre gruplara ayırmışlar ve bir pano hazırlamışlar. Ne olmuş? 4 bölümlü bir poster hazırlamışlar. Ben de diyorum ki bu 4 bölümlü posterde acaba canlıları temel olarak sınıflayalım desek, 4'e bölsek hangi isimlendirmeleri yapmamız lazım? Yani biz canlıları bilimsel olarak sınıflandırırsak kaça ayırırız ve isimleri nelerdir diye bir soru görürsek buyurunuz bakalım isimlerini birlikte yazalım. İlk posterde ne var gençler? Sevgili çiçeklerimiz var. İkinci postere baktığımızda mantarları tanıyorduk ve bunları çiçeklerle karıştırmamak gerektiğini hatırlıyorduk. Üçüncü postere baktığımızda artık mini minicikler, gözle göremiyoruz, yani mikroskobik canlılardan bahsediyoruz. Sonra da dördüncü poster, sevgili hayvanlarımızdan bahsediyorduk. Ne kadar kolaymış değil mi? Haydi devam. Aşağıda bazı örneklerimiz var. Ne yaptık? Yararlı bakterilerden söz ediyoruz. Hadi birlikte inceleyelim. Dedim ki sütten peynir ve yoğurt yapıyorum. Mayalama yapıyorum. Maya bakterileri, o zaman ne yaptık? Rol oynarlar dedik. Üzüm suyundan sirkeye dönüşüm yaptım. Yani yine bir mayalama gerçekleştirdim. Yine yararlı bakterilerden bahsettim. Bitki yaprakları güneş ışığını emdi, fotosentez yaptı. Bunun bakterilerle bir alakası yoktu. Bağırsaklarımızda B ve K vitaminleri sentezlendi. İyi ki de sentezlendi. Sağlığımızı koruduk. Sevgili yararlı bakterilerimiz bizim için destek oldular. Onlara teşekkür ettik ve bunu da işaretledik. Dedik ki ne kadar güzelmiş. Demek ki yararlı bakteriler neler yapar derse biz burada yazanlardan örnekler belirleyebiliriz. Mayalanmalar ya da B, K vitaminleri gibi özel vitaminlerin sentezlenmesinde rol oynarlar deyip soruyu cevaplayıp devam edebiliriz. Ne yaptık? Şimdi de sevgili mantarlarımızdan bahsettik. Sınavda belki de çıkar çünkü. Hemen dedim ki görsellerle temsil ettikleri mantar çeşitlerini eşleştirmemiz gerekiyormuş. Güzel.
Bize eşleştirme vermeyebilir, şunu diyebilir. Görseli görülen mantar hangisidir? Adını yazınız diyebilir. Ben burada hazır yazılmışını kullandım, siz alta yazarsınız diye size güveniyorum. Hemen baktım. A'da ne var? Bir küflenme var. Yani ne oldu? Besinlerimiz bozuldu. O zaman 4 numara yani küf mantarı. Altına küf mantarı yazmamız yeterli. Ben 4'ü yazdım, tembellik yaptım. Siz benim gibi yapmayın. B'ye baktığımda dil çıkaran arkadaşımız ne olmuş? Bir parazit mantardan dolayı dilinde aft yani bir yara oluşmuş. O yüzden 3 numara yani parazit mantardan söz ettiğimizi biliyoruz. C'ye baktığımızda ne kadar güzel, çok iyi tanıyoruz sevgili şapkalı mantarımız. Yani aldık 2 numarayı yapıştırdık. D'ye baktığımda hamurun kabarmasından bahsedeceğim. Yani mayalanmadan. 1 numara sevgili maya mantarımız bizim için çalışacak. Bunun da altına maya mantarı yazmak yeterli olacak. Puanı alacağız, cebimize atacağız. Hayırlı olsun deyip sonraki soruya geçeceğiz. Şimdi ne yaptık? Dedik ki o bir bitkimiz var. Demek ki bitkiler konusuna geldik. Çiçekli bir bitkiyi oluşturan 4 ana bölümü numaralarla gösterdik. O zaman ne yapıyoruz? İsimlendirmeye geçiyoruz. En üstte neyimiz var? Tabii ki sevgili çiçek bölümümüz var. Çiçeğin hemen altına indim. Şöyle yemyeşil güzel güzel bir yapı görüyorum. Diyorum ki sevgili yapraklardan, yeşil yapraklardan bahsettik. Sonra biraz daha aşağı indim. Bakınız dimdik duruyor. Çiçeğin ayakta durmasını sağlıyor. Tabii ki hangi bölüm? Gövde bölümünden bahsediyoruz. Ve aşağı indiğim toprağın altına yerleştim. Suyu, mineralleri falan çekmem lazım. Bana ne lazım? Bitkinin tabii ki kök bölümü lazım. Bakınız ne kadar kolay isimlendirmeler. Yine puanı kaptık ve devam mı ediyoruz acaba? Bitkinin besin üretimi yapan bölümüdür dersem ne yapacağız? Yapraklarda fotosentez olacak. Yani yeşil yapraklar demeliyiz. Üzerinde taşıdığı yapılarla birlikte bitkinin dik durmasını sağlar dersek tabii ki gövdeden söz ediyoruz. Bitkinin toprak altında kalan kısmıdır, kökleridir. Üzerinde gözenek adı verilen, bilimsel söylersek por denen küçük delikler var. Buralar tabii ki yine yapraklar olacak. Çoğalmasını sağlayan bölümü derse, üreme derse tabii ki çiçeklerden bahsediyoruz. Rengi ve kokusuyla böcekleri kendisine çeker, yine çiçekler. Topraktan su ve minerallerin alınmasını, emilmesini sağlar köklerimiz. Topraktan alınan su ve mineralleri bitkinin diğer bölümlerine iletir. İletim yaptığı gövde tabii ki bunu sağlayacak. Üzerinde madde taşıyan damarlar bulunur. Gövde de diyebilirim ama yapraklar, yeşil yapraklar da olmalıdır. Bunu da unutmayacağım. Gaz alışverişi ve terleme yapan bölüm tabii ki yine yeşil yapraklarımız olacak. Üreme organlarını bulunduran kısım yine çiçek bölümü olacak ve bitki de böylece bitmiş olacak. Devam edeceğiz. Biz bitkilerimizi ne yapmıştık? Çiçekli bitkiler ve çiçeksiz bitkiler diye iki alt bölümde incelemiştik. Hemen inceleyelim bakalım hangisi çiçekli, hangisi çiçeksiz bitki. Bize ne diyebilir? Çiçekli ve çiçeksiz bitkilere ikişer tane, üçer tane örnek yazın diyebilir soruda belki. At kuyruğu çiçeksiz bitki, lavanta çiçekli bitki, eğrelti otu, ot dediğimizde zaten dikkat edin çiçeksiz bitki. Palmiye çiçekli bir bitki, ay çiçeği tabii ki çiçekli bitki, Karayosunları ne yaptık? Çiçeksiz bitkiler arasına aldık. Kibrit otu dediğimizde ne yaptık? Yine çiçeksiz bitki olarak aldık. Elma of olsa da yesek. Elma, armut sevenler buluşalım yorumlarda. Ve erik tabii ki of yeşil yeşil böyle kütür kütür sulu sulu. Bakınız açken fen çalışmamak lazım. Çiçekli bitkiler sınıfına giriyor. Bu konuda bu kadar kolaymış deyip devam ediyoruz. Peki bitkiler ışık enerjisi yardımıyla topraktan aldıkları su ve havadan aldıkları karbondioksit gazını kullanıyorlar. Besin ve oksijen gazı üretiyorlar. Bu olaya fotosentez diyoruz. Yani ışıkla üretim. Şimdi bir test görüyorum, bu bir cümleyi okudum ama ne yapacağım? Ben bu cümleleri yorumlayacağım. Diyeceğim ki acaba bununla ilgili hangi cümleleri kurabilirim? Yani illaki test olmak zorunda değil. Ben bu cümleleri kurabilir miyim diye kendimi denemiş olacağım. Bakalım hangisini söyleyemeyiz, inceleyelim. Yapraklara gaz giriş çıkışını sağlayan yapılar vardır. Var mıdır? Tabii ki vardır. Ben bu bilgiye göre bunu söylerim. Bitkiler topraktaki suyu kökleri yardımıyla alırlar. Görüyor muyuz? Bakınız görüyoruz. Bitkiler kendi besinini üretirler. Evet üretirler. Bunu da zaten görmüş oluyoruz. Bahsettiğimiz olay bu. Fotosentez sadece çiçekli bitkilerde gerçekleşir. Böyle bir bilgi var mı? Yok. Çiçekli bitkilerde, çiçeksiz bitkilerde yapılarındaki klorofil sayesinde fotosentez yaparlar. O yüzden iyi ki varsınız bitkiler diyoruz ve sonraki soruya geçiyoruz. Ne yaptık? Bitkiler de bitti. Hayvanlara geçiş yaptık. X, Y, Z, T canlılarımız var. Bir tablomuz var. Yine yorumlamalar yapacağız. Yine test olabilir ama hangisi ne olabilir olamaz diye yorum yap diye bir soru gelirse şu seçenekleri görmeyip biz de bu yorumu yapabiliriz. Biz örnek olsun diye bir test üzerinde yine kısaca hazır yazılmışını kullanarak devam ediyoruz. X canlısı yumurtlayarak çoğalmış. Y canlısı akciğer solunumu yapmış. Z canlısı yavrusunu sütle beslemiş. T canlısı kanatlarıyla uçabilmiş. Hadi bakalım. X canlısı memeli olamaz. Yumurtayla çoğalan bir canlı varsa memeli olamaz dersem doğrudur. Y canlısı balık olamaz. Akciğer solunumu yapıyor. Balıklar ne yapıyorlardı gençler? Solungaç solunumu yapıyorlardı. O zaman olamaz dedik. Z canlısı kuş olabilir. Yavrusunu sütle besleyen kuş. Kuş sütünden bahsediyoruz ama biraz galiba espri oluyor. Sanki yanlışı bulduk ama son seçeneğe bakıyorum. T canlısı omurgasız olabilir. Kanatlarıyla uçuyorsa kanadı olan ama omurgasız olan canlılar da var tabii ki. Bu da doğrudur diyorum. Ama kuş sütünden bahsederek ne yapıyorum? Gidip C'yi işaretliyorum. Bu yanlıştır diyorum. Şimdi Ali bir hayvan canlandırmış. Acaba hangisi olabilir diye sormuşuz. Kuş değilim ama uçabilirim. Ben de bir omurgaya sahibim. Bir şiir yazmış Ali bizim için. Teşekkür ederiz Ali. Ne yaptık? Dedik ki kuş değilim, uçabilirim ama omurgam var. Şöyle bir baktım. Bakıyorum kelebek olabilir mi? Omurgalı mı? Hayır değil. Deve kuşu olabilir mi? O bir kuş ve uçamaz. C'ye baktım, arı omurgası yoktu, olmadı. Peki D'ye bakarsam kuş değil ve uçar. Uçan memeli yarasa.
Kuş değil çünkü bir memeli canlı sınıfında omurgası da var. Bu durumda ne oldu? Cevabımızın yarası olduğunu görmüş olduk. Bize ne diyebilir? Kanadı olan canlılar, uçabilen canlıları ayır, canlıları omurgalılar ve omurgasızlar diye sınıflandır, örnekler yaz gibi bir soru çıkabilir. Biz de burada onu birazcık hatırlamış olduk ve dedik ki bakınız aslında sorular çok da zor değil. Kendinize güvenin, bizimle çalışmaya devam edin. Eminim güzel notlar alacaksınız.
Hocam çok güzel, arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşürüz, başarılar.